Yaklaşık bir haftadır etkili olan kar yağışının keyfini en çok çocuklar çıkardı. Kardan adamlı, kar toplu eğlence, hele bir de yokuş varsa kızak coşkusuyla katlandı. Çocukların eğlencesine Samsun temsilcimiz Serdar İpek ortak oldu.
Evin yakınlarında bir yokuş varsa, kar da yağdıysa çocukların ihtiyacı ya bir leğen ya da naylon.
Nasıl, eğleniyor musun?
Eğleniyorum.
Sen nereden getirdin onu?
Evden.
Annen kızmıyor mu? Sen neyle kayıyorsun?
Ben güneşlikle kayıyorum.
Sen?
Poşet.
Poşetle kayıyorsun sen.
Ben yarım kesilmiş benzin bidonuyla kayıyorum.
Sen ne aldın?
Poşet. Poşet.
Poşetle kayıyorsun. Peki rahat oluyor mu?
Hı hı.
SAMSUN'DA çocuklar karı işte böyle keyif haline getirdi.
Bakın biri tahtadan kızak yapmış. Diğerleri bir naylon üzerinde kayıyor.
Bir baba da küçük kızını eğlendirmek için elinde poşetle çocukların yanına gelmişti.
Naylonla mı efendim?
Poşetle.
Baba ve kızı da naylon üzerinde kayıyor. Çocuklar bu boş alanı pist haline getirmişler. Bakın burada ben de yerimde duramıyorum. Eyvah. <laughs> Eyvah eyvah. Burası çok kaygan. Bakın görüyorsunuz buradaki kardeşimiz bir leğen almış. O leğenin üzerine oturmuş. Buradaki kardeşimiz de bir bidon üzerinde <laughs> kaymaya çalışıyor ama <laughs> ben onlardan daha fazla kayıyorum herhalde. Eyvah. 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 Eyvah.
Bu manzara kar eriyene kadar böylece sürdü gitti.
Merhaba arkadaşımla şu anda kayıyoruz. Ben tersi kayıyorum ama. Ah!